Arkadaşlar bugün sizlerle Milly'i girebilirsiniz, sıra sizde. Biz videoyu şimdi daha yeni başlattık. Milly'i arkadaşlar dişçiye getirdik. Çünkü Milly'nin bu sabah e, şöyle bir şey oldu. Hmm, kahvaltıdayken ağzında hala lokma var yani o kadar acele ettirdi. E, kahvaltıdayken şey yaptırdı. Hmm, Nutella yiyordu ekmekle. Sonra ben dişim ağrıdı diye ortalığı kopardı. Yani korktum, hemen dişçiye geldik onun için. Merhaba, kolay gelsin. Sağ olun. Hangi küçük hanımımız? Ben. Tamam, gel bakalım. Siz de buyurun şöyle geçebilirsiniz. Tamam, tam boyu uyudu. Röntgen çektirdiniz değil mi? Evet evet. Ha, tamam. Bakayım. Hmm. Hmm. Tamam, şu anlık iyi. Şöyle şunu şey yapalım, burayı silelim. Bir sonraki hafta için şey yaparız. Evet, şöyle yapacağız. Şöyle devam edelim. Hmm, direkt şöyle yapacağım. Ama şöyle bakarsak şimdi şöyle bir şey var. Ee, şu alttaki şunu kaldıralım. Şöyle biraz aşağı indirelim. Ha, son şey nerede? Burada. Hmm, alttaki şu iki dişinin altından diş gelecek. Yani şu iki dişin neydi? Şuradaki köşedeki bir tanesinin altından diş gelecek. İleride yamuk çıkmasın diye onu şimdiden çekelim diyorum ben. Olur mu kızım, ister misin? Olur, çekin ama canım acımayacak değil mi? Hayır hayır, hiç canın acımayacak. Tamam, o zaman çekelim. İlk zaten ben onu uyuşturacağım için hissetmeyeceksin bile. Naneli bir şeyle uyuşturacağım. Şöyle. Evet. Şöyle devam ediyoruz. O sırada diş videosu, ay diş videosu diyorum. Diş şarkısı dinlemek ister misin? Ee, şey diş şarkısı açar mısın çocuklara göre olanından? Tamam, belki olur. Açayım hemen. Bir saniye. Süt ister misin küçük kız? Oloy. İçe, içebilir değil mi anne? İç iç anneciğim, bana niye soruyorsun? Evet, şöyle devam edelim. Ee, nasıl devam edelim? Ne uçtu ya, biraz sohbet edelim onu beklerken. Şunu kapatayım da. Şunu açık. Ee, şöyle. Nasıl geçiyor size? Eğer cesur olursan kardeşine sana küçük bir hediyem olacak. Gerçekten mi? Daha bir tane, iki tane. Aa, çok mutlu oldum. Şimdi şarkısını açıyor abiniz, onu dinleyerek ben senin dişini çekeceğim, olur mu? Belki tamam olur. Şunu da ben bir oynayayım bakayım. Evet evet, bak hemen bitiyor. Hazır şimdi. Hemen şöyle. Şunu da alalım. Şunu da alalım.
Bakın açtı abi.
Neydi yaşta? Birden dişlerimden biri ağrımaya başladı. Doktora gidelim dendi. Ben de telaş başladı. Korkuyorum dedim, gitmem, hüngür hüngür ağladım. Korkman için yok bir neden, güven bana dedi annem. Korkuyorum dedim, gitmem, hüngür hüngür ağladım. Korkman için yok bir neden, güven bana dedi annem. Açmam dedim ağzımı, aa, çok canım acıyacak ya ya. Açmam dedim ağzımı, aa, çok canım acıyacak ya ya. Çok tatlı bir diş hekimi elimden tuttu. Kullandığı aletleri tek tek tanıttı. Hem sağlıklı hem güzel dişlerim olsun diye bana neler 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 anlattı. Çok tatlı bir diş hekimi elimden tuttu. Kullandığı aletleri tek tek tanıttı. Hem sağlıklı hem güzel dişlerim olsun diye bana neler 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 anlattı. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Ağrım sızım kalmadı, oh be dedim. Çok teşekkür ederim, iyileşti dişim.
Sesini azıcık kıs, şey yapar mısın? Kısar mısın?
Siz de boşu boşuna korkmayın
Tabii dondur, şey yaptık, dondu. Ee, şimdi bir dişimizi çok güzel bir şarkımızla çektik. Oraya koydum poşetine. Ee, en son bana poşetlerde size küçük bir hediye vereceğim. Şimdi dolgu yapılacak. Aynı üstten gelen halini. Ben dolgumu yapacağım. Tamam mı? Bize küçük bir yere dolgu lazım. Evet, onu ben de gördüm de yazın diş doktorundayken yaparlar diye düşündüm. Evet evet şimdi dolguyu yapacağız. Peki tamam. Başlayabilirsin.
sakın. Dişlerinize çok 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 iyi bakın. Ağrım sızım kalmadı, oh be dedim. Çok teşekkür ederim, iyileşti dişim. Siz de boşu boşuna korkmayın sakın. Dişlerinize çok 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 iyi bakın. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya. Açtım sonra ağzımı, aa, aa, hiç canım acımadı ya ya.
Evet, şarkımız bitti galiba. Şurada daha farklı bir şarkımız var mıdır acaba? Şöyle bakalım. Hemen bakıyorum. Aa, bakıyorum bakıyorum. Bir tane buldum. Onu açabilirim isterseniz. Olur, bakalım. Onu da dinleyelim. Böylece unutmuş olurum. Şey, az gelebilir misiniz? Tabii. Şey, dolgudan önce şey iğne yapacağız da söylemeyin. Siz şarkı, şu, şarkıyı dinlerken şey yapın. Gözünü kapatın deyin, o hemen gözünü kapatır. Tamam tamam. Ben niye iğneyi elime aldıysam. Tabii şarkıyı açabiliriz. Tamam, açacağım. Ee, evet, hazır mıyız? Bunu alayım.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Okuldan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini. Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Yatmadan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini.
Fırçala, fıçı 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 fırçala. Günde iki kere fırçala, fıçı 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 fırçala. Günde iki kere.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Okuldan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini. Fırçala fırçala dişlerini, erteleme.
Şimdi çok cesur olduğun için hediyelerim geliyor. Teşekkür ederim. Ee, küçük ısırıkta bir tane daha dişim varmış. O, ben onu şuraya koydum, şurada kasenin içine. Tamam, onu da alalım. Şimdi hazır mıyız? Diş perisi, diş perisi. Evet. Evet, şimdi diş perisi geldi. Şimdi bu diş perisiyle sizce ne yapacağız? E, diş perisi dişleri yer, para bırakır. Ay, dişleri alır, para bırakır. Evet, bu diş perisi de aynen öyle bir diş perisi. Hazır mıyız? Ah, al bakalım bu seni. Pardon, bu yapıştırıcı. Evet, bu da senin. Bakın, bu da diş Yüzlü. Ay çok tatlı. Onları Ee, nasıl? Bir de size küçük bir hediyem daha var. Şöyle şunu sana vereyim. Sen de dişlerini çektirebilirsin. Bu sana hediye. Çok teşekkür ederiz. Nasıl, ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Teşekkürler. Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kolay gelsin. Görüşürüz. Çok kola içme. Evet. Yoksa benim gibi senin de dişin çekilir. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Ee, Toca Life Lili kanalımız elli aboneye ulaştı. Evet arkadaşlar. Ee, ulaştı. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Ailemiz büyüyorlar. Ailemiz yani çok büyüdü. İnşallah en yakın zamanda yüz abone oluruz. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Toca Life ailesi. Hoşçakalın.